Dostlar, bölüm ikiden hoş geldiniz. Ben gittim. Şuralarda full ağaç vardı gördüğünüz gibi. İki stack oldu. Şunları da dönüştürdüm, dayanamadım. Ve arkadaşlar bayağı bir ileri yürüdüm video dışında da. Şuralarda full topraktı. Bakın zaten şurada da topraklar vardı. Şurada da vardı. Kazdım onları da. Ee, yani bayağı bir şey vardı. Yaptım, halle-, hallettim hepsini. Ee, craft table falan hepsini de orada unutmuşum zaten. Yani öyle işte arkadaşlar. Yatağımızı da hemen yapalım. Bir de arkadaşlar şimdi bugün iki bölüm geldi. Yarın da yani bilmiyorum. Videoyu lütfen arkadaşlar beğenin. Kanalda abone olun. üç yüz abone olalım da ben yani başka bir şey istemeyeceğim. üç yüz abone olalım. Yavaş yavaş böyle gidelim. Yavaş yavaş böyle ilerleyelim işte daha. Hadi be arkadaşlar, abone olun. Videoyu da beğenin. Yeterli. Neyse o zaman arkadaşlar, hiç boş yapmadan biz şu videoya bir yani evimizi yapmaya başlayalım mı? Başlayalım. Bence de başlayalım yani. Çünkü arkadaşlar güzel bir ev olacak bence. Şimdi şunları şöyle alalım. Lazım olmayan eşyaları koyalım. Tamam. Şöyle kılıcı değil de küreği bırakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Şimdi aynısını buraya bir yerde yapacağız. Ne yapsak? Buraya doğru mu gitsek? Yoksa buraya doğru gidersek sığmaz. Evet. Tamam. Vallahi kaç adım oldu? Olmak git daha kaşanma işte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. bir, iki, iki, üç, dört, beş. Aşağı beş miydi? Bir bakalım. Bir bakıyorum. Aynı, tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Çok da yani uzun olacak ama içi de orta boy olacak yani küçük ol hem küçük hem küçük olacak hem büyük olacak. Yani hem küçük olacak hem büyük olacak hem de küçük olmayacak büyük de olmayacak. Öyle olacak.
Lan yanlış yere koyduk. Kazamıyorum da bak. Buraya gitme bak. Şurada dur. Heh. iki, iki, üç, dört, beş, altı. Veya durun arkadaşlar. Başka bir ev yapalım biz. Şunu bir kırayım. Şunları. Başka bir ev yapacağım. Tamam. Hmm. Bak git bak bak seni gördüğümde öldüresim geliyor, tamam mı? Bak sizi gördüğümde öldüresim geliyor abi. A- akşam olacak. Ama dağılmaz. Şimdiki bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hmm, nasıl nasıl nasıl? Öyle miydi ya? Böyle miydi ki? Çok büyük, çok büyük yaptık. Ay bak ben bu ev işini var ya yapamayacağım şimdi herhalde. Bu ne kardeşim ya? Of of. Of arkadaşlar of. Tamam arkadaşlar ben de bir ev yapayım. Ben onu yapayım. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi.
Kaç oldu şimdi? iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, on bir olsun. on bir. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Uy. Bunu yanlış koyduk. Tamam. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Böyle olsun. on altı burası. iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Of. Of, nerede benim topraklar? Tamam. Kaçtı bu arada? Ben şunu kırayım. Bir. Ananı satayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir miydi ya? O. üç, altı, dokuz, on. Hay. iki, üç, dört, beş.
Bir şuradan bakayım. Tamam. bir, iki, üç. Hay. Of, of, of. Arkadaşlar bence çok güzel bir ev olacak. Çok beğeneceksiniz. Bak yine yanlış koydum. Bakın bence çok beğeneceksiniz. E ben gene yanlış koydum. Bekle bak bir şuraya çık. Hay. Abi. Hı, kıt mısın ya? Bu yani. Hı, tamamdır arkadaşlar. Şimdi bizim yukarı çıkmamız lazım. Tamam. Çünkü arkadaşlar şu. Bu. Ama yapabilirsek tabii. Aa düştü. İnek bak çık inek. İnek çık. Nasıl oluyor arkadaşlar? Bakın böyle yapabilirim. Sizce? Kenarlarını sadece. Ama böyle çok yani değişik olur ya. Değil mi arkadaşlar? Bence çok değişik olur. O yüzden öyle yapmayacağım. Hmm, şimdi aynı olmadı. Kaç oldu bu? dört, beş, altı. Sanırım altı o. Tamam. En azından canımız gitmedi. Ondan kurtulduk. Bakalım. Tamam. Doğru yapmışım. Şimdi arkadaşlar. Çatıyı nasıl bir şey yapabilirim? Onu bana bir söyleyin. Çünkü ben gerçekten yani bu odunlara çatı direkt düz uyar anca. O ben düz de yapmayacağıma göre. Ama ben yani düz yapmam. İşte o var.
Sizce arkadaşlar bakın akıl verin bana. Bir şey değil, bir şey değil de onu yapayım yani. Dur bekle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, doğru. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. beş. Şuraya da yapayım bence. Tamam, durun. Şöyle yapayım. Hmm. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. O daha büyük oldu. Şimdi en yukarı çıkıp yok, çıkmama gerek yok aslında. O düşer herhalde. Düşmesi de sorun değil. Hava hala kararmadı ya. Şimdi şöyle de yapacağız. Tamam. Bu uymadı.
Bu harbiden uymadı. Bu kötü oldu. Benim düşündüğüm gibi olmadı. Tekrardan yapacağız. Direkt boydan boya yapayım diyeceğim de. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Tamam, altı. bir, iki, üç. Olmadı. Bak senin var ya. Nerede o? Ha. Şimdiki. Yanlış yaptık. Hayır. Olmadı. bir, iki, üç. Evet. bir, iki, üç. Abi niye olmuyor ne söylemesi? Bekle. bir, iki, üç. Birazcık bir kat, bir daha, bir tane daha aşağı. Tam şuraya. Gel sen. Tamam. Of of. Vallahi ev yapmak çok zor iş. Ya yeter artık, yeter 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 yeter. Daha düşmeyeceğim.
Ya, ya oğlum bak benim asam buz mu? Ol artık da. Hay ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Oğlum bak alt tarafı düz duracak işte. Çok mu zor? İlla böyle mi yapayım yani? Evin değeri daha da düştü yani şu an. Vallahi şey kafamdan bir tane ev uyduruyorum ama bilmiyorum nasıl olacak. Hiçbir fikrim yok. Ha bu. Ama yetecek mi işte, bence, yetecek. Bence yetmez. Bence yetmeyecek bu arada. Yani e zaten de cidden yetmeyecek. Bunu da yanlış koyduk abi, delireceğim. Tamam. Hayatta yetmez. İmkanı yok yani, yetmez. İmkansız. Bakın yetmesi var ya arkadaşlar. İmkansız. Cidden imkansız. Yetmez, hayatta yetmez bu.
Ha bak niye böyle oluyor arkadaşlar, size söyleyeyim. Neden yani, neden? Yalnız abi burada olması gerekmiyor mu? Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Yani bu çok alçak çünkü. bir, iki, üç, bir, üç, dört oluyor oğlum. Ha tamam tamam. Uy çok oldu he. Uy uy uy. Vallahi bu ne ya? Yoruldum. Arkadaşlar yani like atın ya. Of. Arkadaşlar ben birazcık odun kasıp geliyorum. Siz bekleyin. Arkadaşlar şimdi ev bitti. Ev bu şekilde. Yani ben şimdi içini falan düzenleyeceğim. İçini falan düzenleyeceğim evin. Şöyle gösterelim. İçini falan ev, evin içini falan her şeyini düzenleyeceğim ben. Ondan sonradan başlayacağız. Bay bay, görüşürüz. Üçüncü bölümde görüşürüz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.